Saç modeliniz harika. Bugün ilk defa böyle bir saçla karşımıza çıktınız.
Evet.
Altıncı programımızda. Beş mi yaptık? Beş. Beş mi Burcu?
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel saç modeli.
Eğer çok kusur bulunması gerekirse göğüsleri küçük biraz.
Küçük, küçük mü?
Biraz küçük.
Bu göğüs küçük.
Ne olacaktı süt anne gibi? Küçük tabii, görmüyor musun?
Bülent Ama siz büyük göğüsler görüyorsanız hayatı...
İçini doldurmamış.
Ya.
Hayır hayır, büyük göğüsle alakası yok. Bak belli oradan pot yapıyor, boşluklar var.
Orhan abiye soramam, Sevim abla orada.
Orhan aman Orhan
Demek bu göğüs küçük mü?
Yok yok, güzel.
görmüyor musun? Orhan söylesene ayol.
Sahneye yakışması konusunda hemfikiriz zaten.
Ben ben genel olarak genel olarak değerlendirmemi söyledim.
Buraları bu. Geneli bırak sen şimdi canım.
Çok güzelsin yavrum.
Bu da hep genel genel diye.
Ne güzel.
Şu alttaki potları görmüyor musun?
Ama öyle demem lazım. Öyle mi?
Dolmamış.
Görmüyorum ben onları.
Aa. Ne oldu senin gözün mü bozuldu?
Orhan abi genel göğüsler nasıl genel?
Genel, hayır, genel olarak çok güzel.
Sevim.
E, görüşümü söyledim. Genel olarak maşallah.
Ha, öyle mi?
Çok teşekkürler.
Genel olarak maşallah öyle mi?